Yok FETÖ, yok şu bu demesinler. FETÖ da kendileri, katil de kendileri. Bizim eşlerimizi onlar öldürdü. Başka türlü öldürmedi. Onlar iş güvenliği almadığı için bizim eşlerimiz öldü.
Takayım mı?
Zenginden tarafı oldukları için bizim eşlerimiz öldü. Ölmesinler bizim eşlerimiz. Gariban oluyor ne oluyorsa, zengine hiçbir şey olmuyor.
Açık değil mi abla mikrofonu?
Her yerde gariban ölüyor.
Açık, mikrofonum açık.
Sokakta gariban ölüyor.
Tamam, yeterli olur.
Askerde gariban çocuğu ölüyor. Dağda gariban çocuğu ölüyor. Neden bizim çocuğu askerde ölmüyor?
Şey değil mi bu? Naci.
Çünkü koruyup kolluyorlar. En tepedekiler kirli ellerinizi çekin davamızın üstünden. Biz 11 Temmuz'da davamıza sahip çıkılmasını istiyoruz. Tüm Türkiye duysun sesimizi artık.
Yayın gidiyor mu acaba? Şey, görüntü.
Evet. Değerli arkadaşlar, mitingimizi bitirmeden bir dakikalık kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Soma davası hem Türkiye işçi sınıfının davasıdır. Soma davası Türkiye halkının davasıdır. Çünkü buradan çıkacak bir içtihat gerek maden sektöründe gerekse çalışma ilişkilerinde çok önemli değişikliklerin gündeme getirilmesine vesile olacak. Ancak az önce arkadaşlarımızın anlattığı gibi dava üzerinde çok yoğun bir siyasi baskı uygulanmakta. Şimdi de savcı tayin edildi. 11 Temmuz'da yeni bir savcı gelecek. 4 celsedir savcı mütalaa vermediği gerekçesiyle vermediği için dava uzadı. Aslında şimdi sonuçlanması gereken bir sürece girilmişken ciddi baskılar ve tehditlerle davayı uzatarak istedikleri sonucu almak istiyorlar. Tam 26 aydır sürüyor bu dava. Tam 36 aydır bu acı yaşanıyor.
Yazık o çocuk, tanıyor musun onu Ahmet?
Biliyorum, işten atılmış.
Toparlayamadı bir türlü kendini.
Bugüne kadar şehit madenci aileleri örgütlü güçleriyle kendi aralarında örgütlenerek, örgütlü
Psikolojisi çok kötü.
Hangimiz düzeldik ki?
güçleriyle bu davaya sahip çıktıkları için bu işveren
Orası öyle de. Öyle ama
Ha, toparlananlar var mı?
temsilcileri, patronlar 3
bırak.
Devletin behlediği, besledikleri toparlandı.
yıldır tutuklu kalıyor. 3 yıldır tutuklular. Onun için 11 Temmuz'daki davamıza sadece destekliyoruz değil, fiilen katılmanızı, katılmaya insanları teşvik etmenizi şehit madenci aileleri olarak ve onlar adına bir kere daha talepte bulunuyoruz. Bu anma mitingimize destek verenlere, bu anma mitingimizi engellemek için 50 bin tane takla atanlara, önce izin vermeyenlere karşı da bu mitingimizin yapılması için çaba sarf eden, emek veren başta değerli milletvekillerimize ve Uğraşan bütün arkadaşlarımıza Aileler Adına ve Sosyal Haklar Derneği adına yürekten teşekkür ediyoruz.
Ne? Tamam. Merhaba sevgili Ekmek ve Gül izleyicileri. Bugün Soma'dayız. Soma'da 301 madencinin yaşamını yitirdiği katliamın 3.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz.
yılındayız bugün. 3. yıl dönümünde burada aileler yine bir yürüyüş yaparak adalet taleplerini yine vurguladılar.
Sağ olun, var olun. Mitingimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar.
Tekrar dile getirdiler.
Mezarlığa gitmek isteyen arkadaşlarımız burada, aileler olarak söylüyorum.
Yanımızda madenci aileleri var.
Araç kalkacak.
Gülsüm Çolak, Uğur Çolak'ın annesi.
Diğer arkadaşlarımızı
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
mitinge olan arkadaşlarımızı
Hoş bulduk.
3. yılını dolduruyoruz.
ANKAP
Sanmasınlar ki Soma'da acı bitti.
diğer araçlar yukarıda arkadaşlar, burada dinlenirler.
O acı hiçbir zaman bitmeyecek.
Tekrar sağ olun, var olun, yolunuz açık olsun arkadaşlar.
Adalet yerine istediğimiz gibi işlese de bitmeyecek ama bir nebze olsun çocuklarımızdan kalan emanetler için adaletin güzel bir yere işlerse torunlarımız için, gelecek için daha güzel olacağı için biz buraya başımızı koyduk bu yola.
Görevli arkadaşlarımız da gelsinler. Tamam, eğitim sen de bu tarafa gelmiş arkadaşlar.
Umarım adalet mitingimizden çıkacak sonuçla Temmuz 11'deki duruşmada daha bir güçlü olmak ve adaletin çıkacağı sonuçları da güveniyor musun de, hala güvenemiyorum. Adalet var mı? Yani Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti ile yönetiliyor. Ama hukuk devletiyle yönetilirken biz şeyle ne derler o mıknatısla adalet alıyoruz, arıyoruz. Diyorum ki adalet kime işliyor? Umarım adalet haklıdan yana, ezilenden yana olur da bir nebze içimiz rahatlar. İçimizdeki yanan ateş asla bitmeyecek.
Evet, siz davalara başından beri katıldınız ve aileleri de katılmak için, katılmayan aileler vardı. Onlar için ikna etmek için köy köy dolaştınız. Evet. Referandum sürecinde aktif çalışma yürüttünüz. Neler gözlemlediniz?
Koskoca bir şeyle, iktidarla mücadele ediliyor. Sen kime baş kaldırıyorsun? Hani abla biz hayır versek ne olur? Ama ben de dedim yukarıdaki çok büyük. Oradaki büyüğü biz getirdik. İndirmek de bizim elimizde. Siz işçisiniz. Asla kendi emeğinizi yedirmeyin, kendinizi ezdirmeyin. Gelecek sizler için daha kötü oldu diyerek bayağı bu çalışmalarda katıldım. Asla ezdirmeyin kendinizi dedim. Çünkü o yüksekteki adamı bizler getirdiysek indirmesini de biliriz.
Evet. Ne dersiniz, 11 Temmuz'da da duruşma görülecek tekrar ve belli bir süredir bir oyalama var. Siz neler gözlemliyorsunuz davaya ilişkin ve nasıl seslenirsiniz buradan?
Buradan Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Eğer Adalet Bakanı sermayeden yana hukukunu, adaletini savunmasın. Ezilenden yana savunsun ki ben bileyim ki benim devletim halkına sahip çıkıyor. Adaletin üstünden kirli ellerini çeksinler.
Evet, siz de evladını kaybetmiş bir annesiniz.
Evet.
Neler hissediyorsunuz, neler düşünüyorsunuz?
Neler hissediyorum? Yarın Anneler Günü. Anneler Günü biz anneler için 3 sene öncesi öldük zaten. Yokuz biz. Niye yokuz? Bizim çünkü gözümün bebeği, gözümün nuru yok yavrum benim. Benim ilk sabah Anneler Günü olduğu için ilk sabah beni annem aradı oğlum. Anneciğim nasılsın, iyi misin? Ama beni 3 senedir arayan yok, soran yok. Nasılsın diyen yok. Yani çok acı. Adalet istiyoruz biz de. Tutuklanmasını istiyoruz. Adaletlerini, ondan şeylerini görmesini istiyoruz. Başka ne diyeyim ki? Başka söyleyecek bir şeyim yok.
Bundan sonra bu acıların yaşanmaması için aslında bir nebze de olsa buradan, bu davadan çıkacak olan sonuç örnek teşkil edecek. Bu yüzden çok önemli.
Evet.
Ve siz de katılım noktasında çağrıda bulunuyorsunuz. Neler gözlemliyorsunuz başka bu 3 yılda ne gözlemlediniz davaya ilişkin?
Davaya ilişkin neler gözlemledik? Davamıza katıldık devamlı. Her zaman çocuklarımızın hakkını aradık. Devamlı arayacağız da ölesiye kadar da arkalandayız. Yavrum için torunum var benim. O yavrum öyle olmaması için, babasının şeyini görmemesi için arayacağız. Sonuna kadar da beraberiz. Gideceğiz de gideceğimiz yere kadar da varız.
Peki, var mı başka soru?
Yok, çok, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun. Hayırlı günler.
Sağ olun. Sizi tanıyalım.
Ben Emin Kurt'un annesiyim. İki kızım bir oğlum vardı. Oğlumu kaybettim. Acıların en büyüğünü ben çektim. Beyim gitti. Damatım gitti. Babamız çok genç gitti diyorduk. O damatım ondan genç gitti. Oğlum daha genç gitti. Yaşıyoruz işte böyle. Nasıl yaşamak ben de bilmiyorum.
Şimdi sizin eşiniz de mi madende vefat?
Bir kalp krizinden.
Kazadan önce mi sonra?
Kazadan önce 2003'te vefat etmişti. 2003'te vefat etti. Ondan sonra damatım 40 yaşına, 52 yaşındaydı. 40 yaşına girmeden damatım gitti. Damatımdan sonra oğlum 30 yaşına girmeden gitti. Ben dayanıyorum böyle. Şimdi şu anda babamı kaybettim. Geziyorum ama nasıl geziyorum? Annem, babam, gene annemler.
Başınız sağ olsun.
Hepsini yerleştirdim evlerine, yatırdım. Memleketimde duruyor. Ama burada iki tane torunum var. Torunumla beraberiz, kızımla.
Evet, neler söylemek istersiniz? Ne hissediyorsunuz?
Hayırlısı olsun. Eğer helal ekmek, helal süt emmişse hak yolunu bulur. Ama haram yedikten sonra doğruyu şey yapar.
Davalara gidebiliyor musunuz?
Arada gidiyorum. Ama bak şu anda dünden beri halbuki iğnem var, kalp hastasıyım. İğnem var, iğnemi dün saat 4'ten sonra atıldım. Sağlık ocağında. Ağızlarımda konuşma zor konuşuyorum. Kalpten rahatsızım. Daha da şeyim yani.
Çok geçmiş olsun diyorum. Tekrar başınız sağ olsun.
Ben doymadım oğluma. Kocamı keşke bir köşesi hani gençlere de diyorum mesela. Sağ olsaydı da yarısı kalsaydı. Öyle diye arıyorum. Oğlumu desen öyle, damatım öyleyse kızım iki çocukla kaldı. Gelinim bir kızla kaldı ama görüşmüş. En şeyi o şey yaptı. Evlat acı, hep acılar çektim. Dayanıyorum ama nasıl dayanıyorum bilmiyorum. Nasıl geziyorum, nasıl şey yapıyorum. Ama oğluma ben doymadım. Şimdi kara toprakta yatıyor. Kocama da doymadım. Ama kalp krizinden biri hem oğluma sebep oldu hem Allah ne diyeyim? Allah'ın yanındayız işte. Hayırlısı neyse olsun.
Peki, teşekkür ediyorum.
Şeyim yok. Gelecek durumda da yokum ama çıktım geldim ama zaten kölgelerden geziyorum.
Tamam. Biz de sizi daha fazla hoş bulduk.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun.
Nereden geldiğinizi bilmiyorum.
İzmir'den geldik. Sizi daha fazla yormayalım. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Evet.
İlaçtan yaşıyorum.
Evet.
Geçen ilaçları koymuşum hastaneye.
Hı hı.
Evde olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Ama bulamadım.
Evet.
Gittim doktor ilaç yazıyor. Diyor abla diyor, neden diyor. Kilo neden atıyorsun diyor.
Hı hı.
Bilmiyorum dedim. Herkes söylüyor bu sözü dedim. Evde ilaçlarım var demiyorum doktora, cevap veremiyorum. Ama bir de geldim eve, ayağımın dibine düşürmüşüm.
Anladım.
Dolaptan almışım, koymuşum, düşmüşüm. Düşürmüşüm, ilaçları öyle buldum.
Peki.
Ama buna şükür.
Tamam. Tamam. Yayınımızı bitirmemiz gerekiyor.
Hadi size iyi günler.
Sağ olun.
Hadi sağ olun.
Size de iyi günler. Evet. Evet sevgili Ekmek Gül izleyicileri, bugün Soma'da Soma katliamının 3. yılında işçilerin madenci aileleriyle görüştük. Onların duygu düşüncelerini size aktarmaya çalıştık. Teşekkür ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın.